Biliyorsunuz son zamanlarda bir soruşturma gündemi var yine Türkiye'de. En yakın zamandaki örneği TÜSİAD'daki gelişme. Açıkçası bunun üzerine muhalefet destekçileri olsun, partiler olsun soruşturmaları gördüğü zaman düşünce özgürlüğüne müdahale gibi de yorumlayanlar da oluyor. Yine sizin yorumlarınızı merak ediyoruz. Hem TÜSİAD'daki hem de son günlerdeki soruşturmalara. Ne diyorsunuz, nasıl bakıyorsunuz bu olaylara?
Ben 28 Şubat sürecinde parlamentoda milletvekiliydim. O günkü beşli işbirlikçilerin arasında TÜSİAD da vardı. Yani TÜSİAD'ın karnesi demokrasiyi savunma noktasında zayıflarla doludur. Ama bu son açıklamasında TÜSİAD Başkanı'nın ve iki tane başkanının ifadeye çağrılması, iki kolunda polislerin olmasını zinhar bağışlayamam.
Evet.
Böyle bir şey olamaz yani. Yani iki tane polis eşliğinde sağ kolunda bir polis, sol kolunda bir polis 2025 senesinde böyle bir tablo Türkiye'ye layık bir tablo değildir. Çağırırsınız, gelir ifade verir. Kaldı ki bu soruşturma konusu, yani soruşturmaya konu edilmeli miydi, edilmemeli miydi? Ben hukukçu değilim, ben mühendisim, ben matematikten anlarım. Bana matematik sorarsanız daha kolay cevap veririm ama bunca <clears throat> siyasi tecrübemden sonra Türkiye'nin bu tabloyu hak ettiğini düşünmüyorum. Yani iki kolunda başkanların evinden alınıp ifadeye getirilmelerini ben ifade özgürlüğü açısından, Türkiye'nin dünyada geldiği nokta açısından şık olmamıştır.